Toto sever dostlar selam. Müthiş bir haftayı geride bıraktık. 21 milyonluk bir devir var. 14 bilen arkadaşları tebrik ediyorum. Üzülmesinler. Bu işin cilvesi. Aldıkları ikramiyenin tadını çıkarsınlar. Belki o 7 kişiden biri, içlerinden bir tanesi bizim takipçimizdir. Eğer öyleyse kendisini ayrıca tebrik ediyorum. Bu hafta hasılat büyük bir ihtimalle 50 milyon TL'ye ulaşacak. Biz de yapacağımız analizlerle o 50 milyon TL'ye ortak olmaya ve tutturmaya çalışacağız. Geçen hafta Spor Toto'yu devir ettiren sonuçların %80'ini size vermenin mutluluğu içerisindeyim arkadaşlar. Çünkü size ısrarla söylemiştim. Antalya maçında ben noter üzerinden sıfırı değerlendirdim. Maç gerçekten sıfır bitti. Eyüp Kayseri maçında sizlere Eyüp'ün çok zor maç kazandığını, mutlaka sıfırla değerlendirmeniz gerektiğini söylemiştim ve maçı 1-0 verdim. Maç berabere bitti. Hatay Alanya maçında mutlaka 1-2 oynayın. Hatay ya Herro ya Merro maçları oynuyor. Bu maçı kazanma ihtimali çok yüksek dedim ve Hatay maçı kazandı. Leverkusen Münih maçında sizlere ısrarla sıfırsız oynamayın ve sıfırı hedef gösterdim. Maç berabere bitti. Münih'e bu yüklenme hayra alamet değil ve gerek yok demiştim. Lazio Napoli maçında Napoli kaybetmez dedim. Napoli yüklenme vardı ama maç berabere bitti. Juventus Inter maçında Inter'in kaybetmezliğine büyük bir yüklenme vardı. Ama size ısrarla Juventus bu maçı kaybetmez dedim. Real Madrid maçında da ben her ne kadar Banko 2 desem de sürpriz arayanlar, büyük kupon yapanlar mutlaka kuponlarına 0 yazsınlar. Bu maçın sürprizi 0'dır. 1 olmaz dedim ve maç berabere bitti. Ancak Başakşehir ve Manchester City maçlarında yanılmış olduk. Bizim kuponumuz 11'de kaldı. Kısmet diyelim. Yola devam diyoruz ve hep birlikte yeni haftanın programını değerlendirmeye başlayalım diyorum. 14 tane maçı yargılayacağız, yorumlayacağız. Ortaya veri, istatistik, analiz koyacağız. Bir maçta da mecburen tahmin ettiğiniz üzere şeytanın avukatlığını yapacağız. Çünkü o maçın istatistiği, verisi artık olmaz arkadaşlar. Yeri ve zamanı gelince size anlatacağım. İlk maçımız Eyüpspor Beşiktaş. Arkadaşlar Eyüpspor zorlanarak maç kazanmaya devam ediyor veyahut da kazanamıyor. Son Kayserispor maçında gördüğümüz gibi. Beşiktaş'ta kendi sahasında seyircisiyle bütünleştiği zaman ortaya bir şeyler çıkartabilip deplasmanda daha silik bir görüntü çiziyor. Bu sefer rakip Eyüp. Ligin ilk maçını Beşiktaş Eyüpspor'la yaptığı ilk maçı 2-1 kazandı. Cuma maçı olması dolayısıyla Cuma maçlarında berabere bitme olasılığının çok yüksek olduğunu size hep söylüyorum. Bu yıllardan beri olan istatistik ve analizdir. Bunu hiç göz ardı etmeyin. Cuma maçları beraberliğe çok müsait gidiyor. O yüzden biz bu maçta 0-2 çifte şans kullanıp Bodrum Hatayspor maçına geçiyoruz. Arkadaşlar Bodrum bir ivme yakaladı gibi gözüküyor fakat anti bir futbolla. Başakşehir maçında evet iyilerdi, hiçbir itirazım yok. Beğendim. Kıymetli bir galibiyet aldılar ve kıymetli bir rakibe karşı ve şu an moralman üst seviyedeler. Hatayspor'da çok beğendiğimi ve bu saatten sonra ya Herro ya Merro maçları oynadığını size geçen haftada, ondan önceki haftalarda da belirttim. Şimdi Bodrum Hatay maçı kritik bir maç. Arkadaşlar artık Başakşehir'den sonra her takımın düşme ihtimali var matematiksel olarak. Bunun da sorumlusu <laughs> yeri gelince konuşacağız. Sivasspor ve Konyaspor. Bu hafta da ikisi beraber oynuyor. 3 haftadır o kadar abuk subuk maçlar kaybediyorlar ki herkesi potaya soktular. Aşağıdakileri ümitlendirdiler. Yukarıdakileri de potaya soktular. Onu da şimdi konuşacağız. Onu değerlendireceğiz. Arkadaşlar Bodrum Hatay maçında artık yavaş yavaş özellikle küme hattındakilerin ligin ilk yarısındaki maçlardan aldıkları sonuçlara göre olası bir puan eşitliği durumunda kimin küme düşeceğine karar verileceği için artık ikili rekabet analizlerine de çok çok dikkat etmemiz gereken haftalara girdik. Ligin son 13-14 haftası. Bu sebeple ilk maçı kazanan Bodrum Hatay'ı kendine yaklaştırmak istemeyecektir. Şu anda da o güç, moral ve takım bütünlüğü kendilerinden yana. Evet, Hatayspor'da son maçında galip geldi, moralli. Fakat ben mevcut durumda Bodrumspor'un bu maçı kaybedeceğine ihtimal vermiyorum. Bu da bir cuma maçı. 1-0 çifte şans yazıp arkadaşlar bu maçı geçiyoruz. Geldik Sivasspor Konyaspor. İkisine de helal olsun. Tebrik ediyorum. <laughs> Ben Kayserispor ve Bodrumspor artık küme düştü derken bu ikisine güvenmiştim. <laughs> Ama güvenimi boşa çıkardılar ve altını çizmiştim. Benim bu tezim Sivas ve Konya'nın alacağı sonuçlara bağlı diye. Maalesef 3 haftadır puanları dağıttılar, dağıttılar, dağıttılar. Geldik bu noktaya. Ama ben halen daha Kayseri ve Bodrum'un küme düşeceğinden yana tezimi devam ettiriyorum. Bakalım ilerleyen haftalarda değişen bir şey olacak mı? Arkadaşlar ligin ilk maçı berabere bitti. 0-0. Ve şu an puan sıralamasında öyle bir yerlerde ki ikisi de kaybetmeye tahammülleri yok. Yeteri kadar puan kaybettiler. Ve ben ligin ilk yarısında olduğu gibi bu maçın da berabere biteceğini düşündüğüm için boşu boşuna ihtimal hakkımızı burada heba etmeyelim. Bu kadar beraberliğe müsait bir maç varken banko 0 yazalım ve geçelim diyorum. Geldik Antalyaspor Kasımpaşa maçına. Arkadaşlar veri 1. İkisi de haftaya Fenerbahçe ve Galatasaray'la oynuyor. Antalyaspor Fenerbahçe ile Kasımpaşa'da Galatasaray'la oynuyor. Bu önemli bir veri. İkinci verimiz. İlk maç 0-0 berabere bitti.
Şimdi gelelim analize. Arkadaşlar Antalyaspor'u beğenmiyorum. Beğenmediğim bir takıma beğenmediğimde bir hoca geldi. Hocalığını da beğenmiyorum. Bence hocalık defterini kapatması ve yorumculuğa geçmesi lazım. Bunları sonra müsait bir zamanda konuşuruz. Çünkü yaptığı tek maç boyu kenardan verdiği taktik şu ve bu olan bir hoca ilerleyemez. Ankara Gücü'nü düşürdüğü gibi Antalyaspor'da böyle giderse düşürecek. Kasımpaşa Antalyaspor'dan kadro kalitesi olarak çok daha üstün ve haftaya da Galatasaray'la oynayacağı için arkadaşlar ben bu maçta Kasımpaşa kaybetmez, 0-2 çifte şans diyorum ve bu tezimde de diğer maçlarda olmadığım kadar iddialıyım. Bu haldeki bir Antalyaspor Kasımpaşa'yı yenemez. Önce gidip Adana Demirspor'u yenmeyi bilecekti. Bu kadar basit. Geldik Samsunspor Çaykur Rize maçına. Arkadaşlar Samsunspor müthiş bir sezon geçiriyor. Çaykur Rize pazartesi günü oynanan maçta Galatasaray'a karşı direndi. Fena da bir oyun oynamadı. Fakat bunları konuştuk. Galatasaray'ın kazanacağı 75. 80. dakikada bile belliydi. Bir şekilde kazanacaktı ve kazandı. İkisi arasında yapılan maçlarda bu mini Karadeniz derbisinde Samsunspor'un bariz üstünlüğü var. Bu maçta da büyük favoriler. Çok fazla bir şey aramaya bence gerek yok. Samsunspor Rize maçı banko 1 deyip arkadaşlar geçiyoruz. Geldik Kayseri Göztepe maçına. Sivas ve Konya sayesinde ve onların puan kaybettiği haftada kendileri bir şekilde berabere kaldığı veya galip geldiği için düşme potasında birazcık umutları yeşeren Kayseri Spor'la Göztepe'nin maçında ben Kayseri Spor'un gene Göztepe'ye bir problem çıkartabileceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar şöyle önemli bir veri var. 2017 senesinden beri Kayseri'nin sahasında oynanan maçlarda Kayserispor Göztepe'ye mağlup olmamış arkadaşlar. Evet, ligin ilk maçını Göztepe kendi sahasında kazandı. Fakat son haftalarda Göztepe'de bir ritim bozukluğu görüyorum. Bir form düşüklüğü görüyorum. Bunun üstüne son haftayı da boş geçtiler, bay geçtiler. Şimdi istim üstündeki Kayseri'ye geliyorlar. Mevcut şartları göz önünde bulundurduğumuzda bu maç 1-0 çifte şans dışına çıkmaz gibi gözüküyor. 1-0 çifte şans yazıp arkadaşlar geziyoruz. Pardon, geçiyoruz. <laughs> Bazen böyle hızlı hızlı konuşunca dilim sürçüyor, kusura bakmayın. Alanyaspor, Adana Demirspor. Arkadaşlar bu maç için konuşacak fazla bir şey yok. Geçen hafta Hatay karşısında talihsiz bir mağlubiyet alan Alanyaspor, Antalyaspor'un yapmış olduğu hatayı yapmaz ve çok rahat bir şekilde Adana Demirspor'u geçer. Bu kalite kendilerinde fazlasıyla mevcut. Banko 1.
Trabzonspor Gaziantep. Trabzonspor iyi transferler yaptı gibi gözüküyor. İzlediğimiz o yönde. Büyük ustalarımızın yaptığı yorumlar o yönde. Evinde daha etkili bir performansa sahip Trabzonspor. 7 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynuyor. Gaziantep ise deplasmanlarda şu ana kadar sadece 1 galibiyet, 2 beraberlik ve 7 mağlubiyet almış. Antep'teki ilk maç berabere bitti. Trabzonspor Gaziantep'e karşı yıllardan beri arkadaşlar evinde üstün. Bu maçta mevcut şartlar içerisinde banko 1 gözüküyor. Ama şunun altını çizeyim. Trabzonspor'a güvenmeyip ben kalın kupon yapacağım, bu maçı garanti altına almak istiyorum diyenler 1-0 çifte şans yazarak 0'la şanslarını deneyebilirler. Bunun da altını çizeyim. Geldik aylardan beri beklenen meşhur maça. Galatasaray Fenerbahçe. Arkadaşlar bu maçın istatistiği, verisi, analizi olmaz. Şu an öyle bir durum yok. Ben size bu maçla alakalı 3 tane alternatif sunacağım. Siz kupon şablonunuza göre, oluşturduğunuz şablona göre değerlendirmenizi yapın. Ligin ilk maçını 3-1 Galatasaray kazandı. Arada şu an 6 puanlık bir fark var. Saha ve seyirci avantajı Galatasaray'da. Galatasaray Fenerbahçe'ye tek farklı mağlup olsa dahi ikili averajda üstün kalıyor. Burada hiçbir şekilde kazanmaya ihtiyacı olmayan takım Galatasaray. Kazanmaya ihtiyacı olduğu kadar kaybetmeye tahammülü olmayan takım da Fenerbahçe. Ama Türkiye şartlarında Galatasaray'ın da kazanıp aradaki puan farkının 9'a çıkmasını bence hiç kimse istemiyor. Hatta belki bazı Galatasaraylılar da istemiyor. O rekabet ve ligin heyecanı kaybolmasın diye. Bu şartlarda arkadaşlar bu maç büyük bir ihtimalle 1 olmaz. Tek ihtimalle bu maçı geçmek isteyenlerin yapması gereken en doğru hamle banko 0 yazmaktır. Ki ben de kendi kuponuma banko 0 yazacağım. Ama eğer bu maçı çift ihtimal geçmek isteyen varsa doğru bahis, yani doğru tercih 0-2 olacaktır. Ben bu maçı ayaklarımı uzatıp çayımı yudumlayıp rahat izlemek istiyorum, kuponumu oradan yatırmak istemiyorum diyenler ve kalın kupon yapacaklar da bu maçı kapatsın arkadaşlar. Ama bu maçın ilk tercihi 0, ikinci tercihi 0-2, son tercihi de kapatmaktır. Deyip Turkcell Trendyol Süper Lig yorumlarımızı tamamlayıp Avrupa'ya geçiyoruz. Totomuzun Avrupa bölümündeki ilk maç Bayern Münih Eintracht Frankfurt.
Gene ısrarla koydukları takımlardan biri Bayern Münih. Koysunlar bakalım. Biz de onların puan kaybettiği haftaları zaten buluyoruz. Geçen hafta Leverkusen beraberliğini bulduğumuz gibi. Ama burada tabii ki şartlar değişik arkadaşlar. Bayern Münih şimdi kendi evinde hafta içi Celtic'le bir Şampiyonlar Ligi rövanşı oynayacak ama o maçta çok zorlanacaklarını sanmıyorum. Çok rahat turu geçeceklerdir. Zaten kendi evlerindeler. Leverkusen beraberliğinden sonra Bayern Münih bence burada telafiye gider ve rahat bir galibiyet alır diyorum. Ancak deyip parantezi açıyorum. Zaman içerisinde geçmişe baktığımızda Eintracht Frankfurt'un zaman zaman Bayern Münih'e problem çıkardığını görüyoruz. Ligin ilk maçı da 3-3 berabere bitti. Kalın kupon yapanlar ve devirli haftada paraya gitmek isteyen ve sürprizi bulmak isteyen arkadaşlarım bunun yanını bir sıfırla süsleyebilirler. Tıpkı Real Madrid maçında söylediğim gibi tam sıfırla süslenip beklenecek maç. 2 mümkün değil, olmaz. Ama sıfırla bir süslenip beklenebilir. Kalın kupon yapanlara tavsiyemdir. Biz banko 1 olarak geçiyoruz. Geldik Lille Monaco maçına. Arkadaşlar ikisi de Şampiyonlar Ligi sırasını kovalıyorlar. Lille evinde başarılı bir grafik çiziyor. 6 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 mağlubiyet. Monaco ise deplasmanda 4 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet yüzdesiyle oynuyor. İlk maç berabere bitti. Monaco bu maça gelmeden önce Benfica ile çok önemli bir Şampiyonlar Ligi rövanş maçına çıkacak. 1-0 rövanşına çıkacak ve o maçta bayağı bir efor sarf edecektir turu geçmek için ve bayağı bir hırpalanacaktır. Böyle bir rövanş maçından, Şampiyonlar Ligi maçından sonra gelmek istemeyeceği deplasmanlardan biri de Lille. Mevcut şartlarda Lille bu maçı arkadaşlar kaybetmez. 1-0 çifte şans yazıp bu maçı da garanti altına alıp geçiyoruz. Geldik Lyon Paris Saint-Germain maçına. Arkadaşlar bu maç benim için çok özel ve çok duygusal bir maç. Size hep bahsediyorum. Sizlerle beraber 10. kez 15'i bulmak istiyorum. Bunu da sizlerle birlikte yaptığım bu yayında, bu yorumlarda bulmak istiyorum diye. 9 Ocak 2022 haftası o sene Lyon Paris Saint-Germain. O zamanki duruma göre 1-0 çifte şans yazmıştım ve maç 1-1 bitmişti. Lyon öne geçmiş. 80'lere doğru Mbappe atmış ve maç 1-1 bitmişti. Atmasaydı belki 15 kişiyle değil tek başıma ya da 2 kişiyle 3 kişiyle falan bilecektim. O hafta da böyle devirli bir haftaydı. Ciddi bir hasılat vardı ortada. 15 kişi bölüştük. 9. totomuzu bulmuş olduk. Hem de kayda değer bir ikramiye ile. Şimdi hedef sizlerle beraber 10. ve sizlerin de ilk totosunu 15 anlamında veya ikinciyi, üçüncüyü bulmanıza destek olmak, yardımcı olmak. Arkadaşlar Paris Saint-Germain gene ısrarla koydukları takımlardan biri. Biz Paris Saint-Germain'in puan kaybını elbet yakalayacağız. Birkaç hafta daha var. Paris Saint-Germain hafta içi Brest'te bir Şampiyonlar Ligi final, Allah söyletti herhalde, final mi oynayacak Paris Saint-Germain yoksa? Rövanşı oynayacak. Ama onlar için bir antrenman maçı olacaktır. Kendi evlerindeler. İlk maç 3-0 bitti. Tam bir antrenman maçı olur. Zaten tur atlayacakları %100 garanti. Benim tahminim ilerleyen Şampiyonlar Ligi kurallarında gelecek rakibe göre ligdeki konumlarını daha rahat ettirmek isteyeceklerdir. O nedenle o 2022 senesinde olduğu gibi, ki o seneden sonra Lyon bir daha evinde Paris Saint-Germain'i yenemedi. Ama o sene biraz da belliydi. Lyon'un durumu daha da iyiydi bu seneden. Burada şartlar biraz farklı. Lyon Şampiyonlar Ligi potası kovalıyor. Şu ortamda Paris Saint-Germain'den alacağı bir puan onlar için çok kıymetli. Ufak kupon yapanlar 2 yazsınlar ama ben ne olur ne olmaz bu Lyon deplasmanıdır diyorum ve bu maçı biz 0-2 geçelim diyorum arkadaşlar. Kafamız rahat etsin. Hem de 0'la bir yoklamış olalım. Belki takılır. Güzel para yapar Spor Toto kuponumuz. Geldik Aston Villa Chelsea maçına. Arkadaşlar bu sene Aston Villa her ne kadar geçen hafta evinde büyük bir ihtimalle küme düşecek olan Ipswich Town'la berabere kalmış olsa bile müthiş bir performans sergiliyor. Evindeki 6 maçta 6 galibiyeti, 6 beraberliği ve sadece 1 mağlubiyeti var. Buna karşılık Chelsea deplasmanlarda o kadar iyi değil. 6 galibiyeti, 3 beraberliği, 4 mağlubiyeti var. Ve son hafta Brighton'a 3-0 gibi bir skorla mağlup oldular. Son haftalarda inişli çıkışlı bir grafik çiziyorlar. İkisi arasındaki maçlara baktığımız zaman da net bir rekabet analizinde öne çıkan bir takım görmüyoruz. Bir Chelsea kazanmış, bir Aston Villa kazanmış, bir berabere bitmiş. Birbirlerine karşı çok çok net bir üstünlükleri yok arkadaşlar. Ben bu sene çok beğendiğim ve evinde daha iyi oynayan, taraftarın da arkasını alıp saha avantajını iyi kullanan Aston Villa'yı bu maçta Chelsea'ye karşı iki adım daha önde görüyorum ve Aston Villa kaybetmez diyorum. Kuponlarımıza 1-0 çifte şans yazalım diyorum arkadaşlar. Ve geçiyoruz Manchester City Liverpool maçına. Yine ısrarla koydukları takımlardan biri Manchester City.
Geçen hafta içi Newcastle maçından önce City Real Madrid'i evinde yenemez dedim. Yayını seyretmiş olduğunuzu düşünüyorum. Ve öne geçmesine rağmen iki kere yenemedi. 3-2 mağlup oldu. Sonra döndü, Newcastle'da yenemez dedim. Sizlere 0-2 olarak sundum maçı. Ancak yanıldık. Ama tabii bunda Newcastle'ın da çok erken pes etmesi ve alışkın olduğumuzun dışında bir performans sergilemesi de bir etken oldu. Fakat bu sefer papaz pilav yemez. Rakip Liverpool. Ve bu maça çıkmadan önce 3-2'nin rövanşında Real Madrid deplasmanına gidiyor. Orada tur atlamak için varını yoğunu City ortaya koyacaktır. Liverpool'un ikinci ile arasında 7 puanlık bir fark var. Ligin ilk maçını Liverpool 3-0 kazandı. İkili rekabete baktığımız zaman da gene karman çorman bir durum görüyoruz. Bir City kazanmış, bir beraberlik var, bir Liverpool kazanmış. Net bariz bir üstünlük yok. Ben City'yi her şeye rağmen beğenmediğimi, eskiden olduğu gibi hatırlayın, Toto'da City'yi gördüğümüz zaman bir yazıp iki yazıp geçiyorduk. Bu sene City öyle bir performans sergilemiyor. Güven de vermiyor. Real deplasmandan buraya gelecekler. Liverpool'da şampiyonlukta ikinci ile arasındaki puan farkının açılmasını istemeyecektir. En nihayetinde bir City deplasmanı. Akla ve mantığa en yatkın sonuç arkadaşlar 0. Bu maçı banko 0 olarak geçiyoruz. Kalın kupon yapanlar 0-2 yazabilirler. Mevcut şartlarda benim gözümde City'nin bu maçı kazanma ihtimali, hele de Real maçı dönüşü o yorgunlukla tur atlasa da atlamasa da bence Liverpool karşısında galibiyet şansları yok. En kötü ihtimalle berabere bitirirler. Ben tercihimi banko 0'da aynı kullanıyorum. Tekrar ediyorum. Kalın kupon yapanlar 0-2 ile geçip rahat bir maç izleyebilirler. Geldik Valencia Atletico Madrid maçına. Arkadaşlar, Atletico Madrid olan sempatimi biliyorsunuz. Ancak burada şöyle bir durum var. Valencia evinde büyüklere karşı her zaman problem çıkarmıştır. Daha doğrusu çoğu zaman. Birkaç hafta önceki Real Madrid maçını hatırlayın. Evet, 2-1 mağlup oldu. 1-0 öne geçti. Ama beraberlik golünü hatırlayın. İzleyenler varsa diye söylüyorum. Tamamen bireysel bir hata. Tam bir Samet Akaydın hatası. Samet Akaydın'ın Fenerbahçe'ye yedirdiği ve milli takımda yedirdiği o meşhur golleri hatırlayın. Geri pas vermeyi beceremeyip de rakip forveti kaleciyle karşı karşıya bırakma hatasını hatırlayın. Öyle bir gol. Onu kimse affetmez. Ondan sonra tabii 1-1'den sonra müthiş bir Real baskısı ve 2-1 ama 90+4'te belki de tarihe geçecek. Halen daha videolarda gösteriyorlar, Reels'larda. Müthiş bir şut. Top direkte patladı. Maç 2-2 bitmek üzereyken. Valencia böyle bir takım arkadaşlar. Bunu zaten çoğunuzun biliyor olduğunu düşünüyorum. Atletico Madrid'de deplasmanda pek iyi değil. Bakın deplasman performansı şu. 5 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyet. Yani deplasmanda sadece 5 maçı kazanabilmiş. Evindeki ilk maçı kazandı. Şimdi burada her ne kadar Banko 2 gibi gözükse de ben kesinlikle 0-2 yazmamız gerektiğini düşünüyorum ve sizlere bu maçı 0-2 olarak öneriyorum. Ama içimden de şu geçmiyor değil. Kalın kupon yapanlar arkadaşlar bu maçı kapatsınlar. Valencia bir yandan da ligde can derdinde. Atletico Madrid'miş, Getafe'ymiş, Real Madrid'miş gözleri görmüyor. Dirençli ve iyi top oynuyorlar. Özellikle kendi evlerinde son haftalarda. Bir arıza çıkarma ihtimalleri çok yüksek. Real Madrid maçındaki futbollarını unutmayın derim. 0-2 diyelim. Ama kalın kupon yapanlar büyük de bomba aramak adına bu maçı kapatsın arkadaşlar deyip Toto programımızı bitiriyoruz. Ve her zaman olduğu gibi sloganımız, yolumuz 15 yolu. O hafta, hele de devirli haftada, o hafta bu hafta olsun. Acaba kaç kişiyle? Bol şans. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.